Arkadaşlar, Sivrihisar sokaklarından herkese selam ve günaydın. Şu anda 2 gündür burada kar yağışından dolayı dün sabah Konya'da mağdur yaşadık. Yollar kapalıydı. Dün çekimler bittikten sonra Konya'ya dönemedim. Yolların kapalı oluşundan dolayı bilet karayollarının yollarda sıkıntı yaşanması nedeniyle herkes, vatandaşlar hızlı trene yoğunlaşmasından dolayı maalesef bilet bulamadık. Bugün akşam 17.06'ya bilet bulabildik ancak. Bugün 17.06 dönüş yapacağız. İşte yolda da arkadaşlar selam veriyor. İşte onları da selamlıyoruz. Arkadaşlar, şu anda görüntü var mı bilmiyorum ama kar yağıyor. Ön kameraya çevirebilsek şey görecektik. Bazı yerlerde göstereyim, beyazlamaya başladı şu anda yerler. Şöyle baktığımız zaman evet dedi arkadaşlar, bir de soğuk ki herhalde -7 sularında falan geziyor. Arkadaşlar, takipçi arkadaşlarım hepsine selam saygılar. YouTube kanalımızda bizi de takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımız Gönül Dağı Sabri diye geçiyor. Adresi Mustafa Sahin 3966 YouTube kanalımız arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi ellerim de üşüdü. Şöyle çevirelim. Bir elimiz ısınsın şöyle arkadaşlar. Yürüyoruz yolda. İşte otelde de sıkıldım. Şöyle soğukta biraz gezelim dedik. Tüm takipçi arkadaşlara, dostlara selam, saygılar. Kendinize dikkat edin. Bu karın, soğuğun bastırdığı bir dönemde hastalanmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese saygı ve muhabbetle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin.